Bak ikisi beraber çekiyor. Bak Sedat'ınki geliyor.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Çek çek çek. Sedat çek. Eyvallah.
Oldu işte bu kadar.
Baba çek baba çek.
Eyvah eyvah. eyvah.
Bak nasıl yüzüyor. Bak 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 bak.
Dur Naci abi ben dur motoru Yusuf
Oo Naci amca dururum dururum.
Baba lüferi çektin lüferi.
Turnayı vururum dedi yani.
Dur lan ayıp. Sen biraz resim çekiyormuş şu an.
Ama bu da çekilir ya.
Sizinki nerede ha? O da az daha üstüne basıyordu.
Çabuk çabuk şunu.
Dur bakayım dur. Kafana mı ne bu?
Yok. Oh.
Of.
Eyvah Allah.
Dur balığı çekeyim biraz.
Of elim acıttı var ya nasıl?
Sus.
Tamamdır.
Ulan şimdi taktıracak bizi de yine.
Kilo var mı abi kilo?
Var ya bayağı iri yalnız.
Pamuk takılmış abi.
Tekneye mi takıldık diye de.
Dedim ya ne kadar sert.
Maşallah.
Değil mi?